Çayını içerek tedavi olmaya çalışmak tedavi sürecini çok çok uzatır. Çok uzatır, çok uzatır.
Hmm.
O nedenle burada zaten avokado sadece bir bitki ekstraktından değil. Bunun içerisinde mesela <clears throat> burada altın başak otu var. Dünyada idrar yollarının enfeksiyonu, böbrek taşı, böbrek kumuna karşı en etkili bitkilerden birisi.
Hı hı.
Solidago virgaurea, altın başak otu. Türkiye'de yaban olarak yetişiyor. Kimse bilmiyor bu bitki nerede yetişir, nasıl yetişir.
Hı hı.
Ben gittim bir ara topladım. <laughs> ee, tabii tabii Türkiye'de yetişiyor.
Türkiye'de var mı hocam yoksa yurt dışından mı getirdiniz? Hı hı.
Aa, bu işi bilen birkaç arkadaş var. Onlar topluyorlar, yetiştiriyorlar.
Hı hı.
Onlardan alıyoruz. Kayışkıran kökü. Kayışkıran kökü çok kökü çok sağlam olduğu için kayışkıran kökü denir.
Hı hı.
Bizim köyde bile yetişiyor ama vatandaş bilmiyor. <laughs> Bizim köyde yetişiyor. Vatandaşın böbreğinde taş var, haberi yok.
Evet hocam bilmez. Hı hı.
Bunun birleşiminde on çeşit bitki ekstraktı var. Şahtere'de de on çeşit. Burada mesela sadece şahtere ekstraktı yok. Deve dikeni ekstraktı, enginara ekstraktı, kara hindiba ekstraktı.
Hı hı.
on çeşit bitki ekstraktı var. Biz üretmiş olduğumuz her ürünü forte, geliştirilmiş, güçlendirilmiş.
Hı hı.
Sadece bir bitkinin ekstraktından oluşmaz. Sadece bir bitkinin ekstraktından olursa etkisi yüzde yirmi beştir, yüzde otuzdur.
Hı hı.
Birbirini tamamlayan bitkileri bir araya getirip ekstraktlarını kullanırsanız forte, geliştirilmiş, güçlendirilmiş, etkisi katlanır.
Daha etkili oluyor tabii.
Çok çok artar.
Hı hı.
Etkisi artar forte. Ama forte üretebilmek için en azından yedi yüz sekiz yüz tıbbi bitkinin bütün özelliklerini bilmeniz lazım. Detaylı. Yanlış bitki kullanmamak lazım.
En önemlisi de bu zaten değil mi hocam? Doğru.
Türkiye'de bir profesör doktor var.
Hı hı.
Her tarafta profesör doktor falan filan diyor.
Hı hı.
Diyor ki iki bitkiden fazla bitki karıştırılmaz. <laughs> Neye göre konuşuyorsun? Hiç. Almanya'da bununla ilgili çok değerli şeyler var.
Hı hı.
Firmalar var, çalışmalar yapıyorlar. Mesela bir firma vardı. iki yüz yıl araştırma yapmış. Forte, forte hep geliştirilmiş, geliştirilmiş, geliştirilmiş.
Hı hı.
Çeşit çeşit. Yüzlerce ürünü vardı. Amerika'dan bir C E O getirdiler, uzman.
Evet.
Müdür oldu, müdür bey gelir gelmez Forte'de neymiş dedi. Hepsini mono yaptı. Dünyanın en kaliteli ürünlerini üretiyordu bu firma. Dünyanın. iki yüz yıldır çalışma yapmışlar, geliştirmişler, geliştirmişler.
Hı.
Orada Amerika'dan birini getirdi. <laughs> Uzman. Hepsi monoya geçti. Etkisi ne oldu? yüzde yüzken etkisi, ürünlerin etkisi düştü yüzde yirmi.
Düştü. Evet hocam.
İtibarı bitti. Bir adam bir firmayı bitirdi. <laughs>
Bitirdi. Doğru söylüyorsunuz hocam. Özellikle de hocam şunu da sormak istiyorum. Çin tıbbında tamamen bitkisel tedaviler yapıyorlar.
Evet. Çin'e git.
Çin'de hiç kimyasal yok neredeyse.
Evet. Ben Çin'e gittim.
Hı hı.
yedi yıl oldu. Şimdi eczane aradık aradık. Şanghay'ın nüfusu İstanbul'un nüfusunun iki katı.
Hı hı.
Şanghay.
Zor bulduk bir eczane. Girdik, aspirin, parasetamol falan filan. Böyle bakıyor kadın eczacı. Ne diyorsunuz?
Evet.
Ne diyor? Dedim ben herhalde anlatamadım. İngilizcem o kadar değil. Ben zayıf bir İngilizce. Almancam var benim.
Hı hı.
Dedim ki mühendise sor bakayım. Soruyor soruyor. Kadın böyle bak. Anlamıyor dedi ya. Anlamıyor. Nasıl anlamıyorsun ya? Neyse dedim ki anlamıyorsa anlamıyor. Biz raflara bakalım. İlaçları bir kontrol edelim, inceleyelim. Baktık ki hiç kimyasal ilaç yok eczanede.
Hı hı.
Bir tane bile yok. Hepsi bitkiler. Damlalar, drajeler, her şey bitkisel.
Bitkisel.
Kimya nedir bilmiyorlar.
Hı hı. Mesela bizde hocam bir sürü ağrı kesici var.
Sadece
Ağrı kesici ilaçlar kullanıyoruz. Bir sürü var yani hatta. Ama onlar da mesela yurt dışında özellikle sadece Çin için söylemiyorum. Mesela orada ağrı kesicinin ismi bile yok. Sadece parasetamol olarak satılıyor.
o ağrı kesici de orada, yani dünyada beş milyar insan kimyasal ilaç kullanmıyor.
Bizde bir sürü var hocam. Birçok çeşit ağrı kesici var. Evet. Evet.
beş milyar insan. Daha önce de Malezya'ya gittim.
Hı hı.
Orada da kimyasal ilaç kullanmıyorlar. Malezya.
Hı hı.
İlaç yok. Malezya, Kuala Lumpur'da bir hastane gördüm, başka hastane göremedim. O da iş kazası, iş kazası, trafik kazası nedeniyle yaralanmalar ameliyat için. Bizdeki gibi gastroloji, enteroloji, romatoloji falan <laughs> filan hiçbir hastane yok.
Bizde hastaneler yetmiyor hocam artık.
İnsanlar hep bitkilerle tedavi oluyor.
Evet.
Hasta da yok zaten.
Evet.
Türkiye'de insanların hepsi hastanelerde kuyrukta, eczanelerde kuyrukta, hastanede kuyruk, her taraf kuyruk.
Hı hı.
Herkes hasta. İnsanların yüzde şu kadar hasta. Yani Çin, Hindistan, Endonezya, Malezya, Tayland, Tayvan, Kamboçya, Laos. beş milyar insan bunlar. İlaç nedir bilmiyor çoğu.
Hı hı.
Hindistan'da yavaş yavaş kimyasala geçiyor. Yani ilaç kullanmıyorlar. Bitkilerle tedavi oluyorlar.
Evet hocam.
Sağlıklı. İnsanların hepsi sıfır beden, sıfır.
Evet.
elli altmış yıl önceki Türk filmlerine bakacak olursanız, Türk filmlerinde de insanlar sıfır beden hepsi hemen hemen. Bir Tosun Paşa var böyle iri yarı. <laughs> O da numunelik, başka yok.
Evet.
Diğerleri hep sıfır beden. Hepsi sağlıklıydı elli altmış yıl önce. Neden? Çünkü insanlar kimyasal ilaç kullanmıyordu. Nedir bilmiyordu.
Hı hı.
Sağlıklı besleniyordu. Bitki uzmanları vardı. Herhangi bir hastalıktan dolayı alırlardı.
E, yediğimiz besinler de sağlıklıydı hocam. Şimdi yani ne yediğimiz de belli değil artık.
Ha, orası ayrı bir konu. Şimdi mesela altmış yıl önce bir elmada mesela bir örnek veriyorum.
Hı hı. Hı hı.
dört yüz miligram C vitamini varken şimdi dört miligram.
Şimdi dört.
Ama bu dört miligram da on yıl önceki veri.
Hı
Şimdikini bilmiyorum. Almanya'da Ernährungsgesellschaft Institut var böyle. Yani beslenme enstitüsü.
hı. Hı.
Onların yaptığı araştırmalarda günümüzde muzda E vitamini yok. Birçok sebzede, meyvede vitamin yok, mineral yok, enzim yok. Plastik gibi.
Evet.
Hele hele seralardakileri bu domates, biber vesaire vesaire. Onlar hiç yenmez. Plastikten farkı yok. Çünkü Hep biz tarımda kullanılan ilaçlar hep Yahudi şirketlerinden, Avrupa'dan, Amerika'dan, oradan buradan geliyor.
Hı hı.
Toprağı zehirliyoruz. Her şey topraktan başlar. Normal olarak bir santim kalınlığındaki tarım toprağının gelişmesi için üç yüz milyon yıl gerekir. Bir gram toprakta bir gram, iki buçuk milyar faydalı bakteri var.
Hı hı.
Yani toprak cansız değil ki, canlı.
Canlı.
İki buçuk milyar. Ne işe yarıyor bu faydalı bakteriler? Bitkiye azot veriyor. Organik azot. Normal havadaki azotu organik azota değiştirerek veriyor.
Hı hı.
Bitkiye veriyor. Bitkinin kökünde faydalı bakteri mantar var. Bitkinin kökünde mikoriza denen. Bu mantarlar da bitkiye e, yine fosforu, azotu, diğer minerali değiştiriyorlar organik halde.
Birçok elementler aslında evet kendi içinde.
Yoksa bitki tabii mesela azot, havadaki azotu bitkiler alamaz.
Hı hı.
Bitkinin kökündeki mantar veyahut da bakteri onu işleyerek bitkiye verir.
Engelliyor aslında. Hı hı.
Bitkiye verir.
Hı hı.
Bitkiden de şeker alır.
Hı hı.
Takas yaparlar. Bitki bakteri besler, mantarı besler. Mantarla bitkide, şey, bakteri de bitkiyi besler. Birbiriyle değiş tokuş yaparlar. Ama kimyasal ilaç kullanırsanız bitkinin kökünde ne faydalı bakteri kalır, ne mantar kalır.
Evet.
Bu tehlikeli mantar değil ha. Bakteri de tehlikeli değil. Bunlar faydalı. Ee, birlikte yaşıyorlar. Simbiyoz, ortak yaşıyorlar.
Hı hı.
Bitkilerle bakteri ve mantarlar ortak yaşıyor. Siz kimyasal ilaç kullanırsanız toprağı yok edersiniz, zehirlersiniz. Zehirlenen toprak e, nereden alacak? Mikoriza yok, bakteri yok. Nasıl alacak topraktaki minerali? Azotu alacak ki azottan amino asit üretecek, protein üretecek, vitamin üretecek, enzim üretecek.
Evet.
Bu nedenle zepselerde, meyvelerde vitamin yok, mineral yok, enzim yok, kof, içi boş.
Evet hocam. Hı hı.
Plastikten farkı yok.
Tadını bile alamıyoruz artık hocam neredeyse.
Tabii ki bu nedenle hastalıklı olmak.
Hı hı.
Mesela Güneydoğu Asya ülkelerine gidin, ırmakları balık dolu.
Hı hı.
Neden? Kimyasal ilaç kullanmıyorlar, tarımda zehirlemiyorlar.
Hı hı.
Adam pirinç tarlasında pirinç topluyor, balık dolu her taraf.
Evet.
Yani bir taraftan şey, döver biçerler pirinç topluyor, diğer taraftan çocuklar balık topluyor. Pirinç tarlasında.
Evet.
Ya Türkiye'de bu mümkün değil ki. Balık da deniz, bizde ırmakta bile balık yok.
Evet.
Çünkü balık neyle beslenecek? Küçük böceklerle. Böcekler neyle beslenir? Küçük küçük canlılarla.
Hı hı.
Siz kimyasal tarımda ilaç kullanırsanız toprağı yok edersiniz. Mesela bin dokuz yüz altmış yedide bizim köyde bütün köylülere ziraat, kimyasal gübreler, ilaçlar verdi verdi.
Hı hı.
Vatandaş serpti de serpti, serpti serpti.
Bir yağmur yağdı, bütün tarlalardaki zehir ırmağa aktı.
Hı hı. Aktı. Eyvah eyvah.
Tarlada ırmağa akan zehir ne kadar balık varsa öldü.
Oradaki canlılara zarar verdi tabii. Hı hı. Öldürdü.
İnsanlar çuval çuval balık getirdiler.
Hı hı.
Çuval çuval. Babam dedi ki aman bu zehirlidir. Tarımdaki gübreler, ilaçlar karışmış, siz balık getirmeyin. Biz yemeyelim, zehirlidir, tehlikeli dedi.
Evet.
Adam uyanıktı, biz almadık. Ondan sonra da şimdi bizim köyün ırmağında şu kadar hamsi kadar bir balık arasanız ağ kurmuşlar, ağ, ağ kurmuşlar, balık yakalamış yok.
Evet. Yok.
Ağ. Böyle.
Hı hı.
Hamsi kadar balık yok. Eskiden ırmağa girmeden eliyle taşların kenarında insanlar, fakir olanlar balık yemek şeydi, balık yerdi.
Balıkla besleniyorlardı değil mi hocam? Evet doğru.
Zengin olanlar et yerdi köyde.
Evet.
O nedenle balık yemek öyle pek şey değildi yani.
Ama şimdi o da yok tabii. Hı hı.
E, lüks bir şey değil.
Evet.
<laughs> Fakir olan vatandaş kimse görmesin diye balık toplardı gece, evine götürür.
Hı hı.
Ayıp bir şey gibiydi yani eskiden. Yani balık yok. Bizim köyün ırmağında bir tane balık yok. Canlı kalmadı.
Canlı kalmadı.
Biz bunu bilinçsizce köyümüzü, tarlamızı, çiftçimizi hepsi zehirliyoruz.
Hı hı.
Yani suları zehirliyor, tarlayı zehirliyor, bitkiyi zehirliyor, hayvanları zehirliyor, kendimizi zehirliyor.
Yani aslında toprağa ne veriyoruz ki şimdi topraktan ne bekleyelim değil mi hocam? Bakınca da.
Tabii tabii tabii.
Hı hı.
Bizim onunla da tarımla da ilgili çok güzel çalışmamız var.
Evet.
Ormus tarım diye gübre ürettik.
Hı hı.
Mesela fındıkta denedik. Fındık bahçelerinde adam böyle bir avuç fındıkta yedi sekiz tane içi boş, küçük küçük fındıklar.
Hı hı.
Bizim ürünü kullandıktan sonra daha büyük fındık, daha canlı ve içi boş değil. Daha lezzetli. Zeytinde denedik. Ee, bir vatandaş Menderes'te küçük bir bahçesi var.
Hı hı.
otuz tane zeytin ağacı var.
Evet hocam.
Bir sırasına on beşine kimyasal ilaç kullanmış. Bir sırasına biz bir litre Ormus tarımı e, suyla elli litre suyla karıştırdık, püskürttük.
Hı hı.
üç ay sonra beni aradı. Dedi ki abi gel gör. Gittik baktık ki dalları kırılacak, alttan destek vermiş.
Maşallah hocam.
Diğerleri de böyle çürüm, çürüyecek gibi böyle cansız cansız, kimyasal kullanan cansız, ölü gibi.
Hiç canlanamamış bile yani. Küçücük kalmış değil mi?
Canlan böyle küçük küçük.
Evet. Hı hı.
Neyse daha sonra birkaç ay sonra o tekrar ben aradı.
Hı hı.
Dedi ki biliyor musun ne oldu, ne oldu? Sizin gübreyi kullandığımız ağaçlardan yüz seksen litre zeytinyağı elde ettik.
Maşallah hocam. Ne mutlu.
Diğerlerinden kırk litre zeytinyağı ettik. Vay. Dedi ki şaşırdım. Hayatımda böyle bir şey görmedim. Kaç kat fazla zeytinyağı elde ettik.
Hı hı.
Hem zeytinin kalitesini artırıyor, verimini artırıyor. Bitkinin Ormus tarım D N A'sını, R N A'sını. Biz Azerbaycan'da bir yarışma yapıldı. Azerbaycan'da bu Rusların eskiden Sovyetler zamanında deney yaptıkları bir bölge, toprağı öldürmüş Ruslar kimyasal deneyler yapa yapa.
Hı hı.
O bölgede yirmi beş ülkeden böyle tarımla uğraşan firmalar katıldı.
Hı hı.
Biz birinci seçildik.
Dünya gübreden dolayı evet.
Bu gübre gübreden dolayı.
İnşallah yakında oraya e, gübre ihracatına başlayacağız.
Ne güzel hocam, ne mutlu size, evet. Peki var mı hocam böyle Türkiye içinde de yapmış olduğunuz çalışmalar gübreyle ilgili şu anda?
Tabii tabii. on altı tane büyük fuara katıldım.
Hı hı.
Tarım fuarına katıldım ben.
Hı, çok iyi.
Vatandaş Antalya e, Kum, Kumluca'da serasına kapya biber ekmiş.
Hı hı.
Böyle üçgen şeklinde kırmızı biber.
Hı hı.
Buna mozaik virüsü denen bir virüs musallat oluyor. Biber bu kadar olmuş. Tam meyve verecek. Bibere dönecek. Bu yavaş yavaş böyle kafası düşmüş. Yani mozaik virüsü bulaşmış.
Hı hı. Hı hı.
Dedi ki çok kötü. Kimyasal ilaç da kullanmıyorum.
Hı.
C D S iki diye klor dioksit gönderdim. bir litre iki yüz litre suyla karıştır. Püskürt bakalım ne olacak. Püskürttü. on beş gün sonra dedi ki abi tekrar canlandı.
Canlandı.
Normala döndü.
Maşallah.
Yani kaç dönüm ekmiş adam milyar şey var yani.
Hı hı.
Zarar edecekti.
Zararı da var aslında. Evet tabii.
Zarardan kurtuldu. Allah razı olsun bu sene dedi.
Ne güzel hocam, ne mutlu size. Evet.
İflas etmekten kurtulduk dedi.
Evet.
<laughs> Her türlü tarımda kullanılan ürünler yani gübresi olsun, ilacı olsun, bitkisel yapılabilir.
Hı hı.
Kimyasal hiç gerek yok. Mesela arı. Arının varroa denen bir e, bit gibi bir kene yapışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir sonbaharda iki üç tane varroa olursa bir kovanda yaza kadar, ilkbahara kadar arı kalmıyor. Hepsini öldürüyor. Varroa biti. Kene var. Çeşit çeşit arılarda
Peki onlarda ne yapıyorsunuz hocam?
bunları da koloidal gümüşü özel bir formül geliştik.
Hı hı.
Koloidal arı diye. Kovanları açıyoruz.
Evet.
Camsil gibi püskürtüyoruz. Bir litresi yirmi beş kovana yetiyor.
Çok iyi hocam.
Ne kadar? iki saat sonra arkası altında böyle kovanın altına beyaz bir kağıt koyuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ne kadar dökülmüş? İçinde ne varsa ölmüş haşere.
Evet.
Arıya zarar vermiyor. Yani tarımla ilgili çok güzel çalışmalarımız var ama ben işimden dolayı, bu işlerden dolayı o işlere vakit ayıramıyorum.
Ne güzel. Bence oraya da aslında biraz yönelmeniz lazım diye düşünüyorum hocam.
Evet, evet. Orada uğraşmak lazım, evet.
Özellikle bizim ülkemiz için. Hocam çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı. Bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Sağ olun, teşekkürler.
İnşallah önümüzdeki hafta yine çok ciddi konularla sizler ve yepyeni ürünlerle birlikte olacağız.
İnşallah.